Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, magazinde gezen bir haberi sizlerle paylaşmak istedim. Fakat bu haberin doğruluğundan emin değillerdiler. Ve Erkan Meriç kendisinin böyle bir fotoğrafını paylaşmış ve birkaç ay bundan önce hiçbir sevgilisinin olmadığını söylemişti. Fakat şimdi arkadaşlar, Erkan Meriç'in sevgilisiyle birlikte fotoğraf çekinmeye, yani kışın fotoğraf çekinmeye gittikleri ortaya çıktı ve Erkan Meriç'in bu sevgililik olayı yeni değilmiş. Birkaç aydır ki Erkan Meriç'in sevgilisi varmış ve bunu da magazinden saklıyormuş. Bu haberi de sizlerle paylaşmak istedim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, gelecek videolarımdan haberdar olmak içinse kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.